Var. Bir taraf çiçekli bir tarafsa çöl Bir tarafta gökkuşağı öbür tarafsa köy Sınırda kalmışlardan biz hep sınıfta kalmışlardan Çok uzaktayız sıkıntı çekmişlere yakın bir yerde Çölde kazanılan zaferler hepsi kanla yazılır Ahmak olmasaydı insan tüm zaferler dostça kazanılırdı Her gün doğumundan gün batımına Her geceden gündüzü işte her bir yerde bahçemiz var cümle derde ol diye dua ederdi günde bin defa fayda yok bu çok fena çare yok bu bir bela sanki yoktu başta hepsi kalsın aleminde sagopa ve ceza rap için bir pranga ilham verilirim yorgun ellerim ve miskin armağan düşüncemin yanında bir emanetim bu bedene zor yılların bir etki verdi etki tepki oldum oldum kendim hudutlarında bir çiçektim ordum onca tarla doldu Şapaktım maskerin duvarda yırttı. Bir takvim yaprağında geri kalan umut rakamlar oldu. İstediğim yerdeyim. Bir iki dakika verin bu adama konuşamaz Dilim tutun. Bin cam kafem saydım bir yudumlu taş. Gecelerde kurtulur sebanilerden akmayan suyuyla çölde çeşmeler var her bir yerde bul Olmaya çalış bir kul istediğimiz yekte sul Olmasın altında çul olmasın param ve pul Yine de gül bir kez be bir kere gül de bir de olsa gül bu çölde yeşerir elbet Sabah biter ve biz de sınırın ortasında kaybolup giderdi de. sözlerimize de ve Rapimizi biraz bırakırız yeter Hey rapin sebepsiz anladın Tıl şakaklarımda kan birikmiş Ben bir cümlelik bir nokta değilim Şiirlerimle gömüle satırlarım Satırlarımda geçmişim Tokat izle Anlattı Ellerimde kara kanem Kara gözüm seyirde Yollarımda yolunu gözlediğim bir yolcu. Malumum yaradan aldım Gençliğime mahcubum Oyuncak bir tabanca Elime hakim oldu çok alıştı Ben bugün değişiyorum yerinden meçhuru hole Tzuna feida.